Eşitlemek için bir ses yapalım. <laughs> Aynı anda aynı hareket. Herkese merhaba, Tartışman kanalına hoş geldiniz. Bugün Abdü ve Umut'la beraberiz. I M D B Top listesini tartışıyoruz bugün.
Top üç.
Top üç.
Spesifik bir konu yok aslında yani.
Top üç diyelim.
Nereye giderse.
Evet.
Tabii. Bu böyle açık oturum. Yani ortaya bir iddia atılıyor ve nereye giderse şeklinde.
Çok güzel.
Başlayalım o zaman efendim.
Topu size atıyorum.
Tabii bir şey alabilir miyim ben? Bir doküman nereden başlayacağıma dair.
Dark Knight üçüncü sırada olmayı hak eden bir film mi?
Hayır, teşekkür ederim. Sıradaki soruyu alayım.
Böyle yaparsan çekemeyiz.
<laughs> Böyle.
<laughs>
Benim net ta- tavrım budur. Dark Knight üç ilk üçe girmeyi bence hak etmiyor.
Bence de hak etmiyor.
Evet, sıradaki soruya geçelim.
<laughs>
Bence hak ediyor diyormuşum böyle bir şey olsun diye. Evet, ikinci sırada Godfather var. dokuz virgül iki puan almış kendisi.
Ben kendisinin bulunduğu yeri gayet hak ettiğini <laughs> düşünüyorum. Ve yenilme, yani oradan gitmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani e, Esaretin Bedeli olsun, Godfather olsun yahut Dark Knight olsun.
Dark Knight.
Yani üçünün de ben şahsen hani sanki bir derece abartılıyorlar gibi yani.
Over, overrated dedin yani şu an.
Pardon. <laughs>
Bir nebze.
üç filme birden ama.
Üç filme birden.
Yani bir tanesi yetmiyor, üçüne birden saldırın diyorsun.
Bu arada ben de katılıyorum, biliyor musun?
İlk üç noktasını şunu.
Üçünün de mi overrated olduğuna?
Evet.
Ya şimdi Esaretin Bedeli tamam kendi içinde güzel bir film.
Dö- Ama dönemine göre değerlendirmek lazım her şeyi.
Okey.
O döneme göre inanılmaz mükemmel iş. Ama şu ana geldiğimizde bence ç- üstünden sular aktı yani.
Ya
Çok şey çekildi.
şey meselesi de var hani o dönemine göre teknik anlamda mı? Yani hikaye anlamında ve oyunculuk anlamında çok iyi.
Evet.
Ki o oyuncuları aynı başka filme de koyduğun zaman yine aynı oyunculuğu sergileyebiliyor bu insanlar.
Evet.
Ha ekseri olarak hikayesi çok iyiydi. Okey.
Evet, hikayesi çok iyi.
Evet.
Tamam ama ondan iyi hikayeler hiç gelmedi mi?
Geldi kesinlikle.
Gelmiştir muhakkak.
Yani
Mesela örnek ver diyecek, veremeyeceğiz şu an ama.
Büyük ihtimalle.
<laughs>
ya Nolan filmografisini ben dizerim.
Hı hı.
Orta metrajından en uzun metrajına kadar. Hani
Ama Nolan'ın filmlerinde Esaretin Bedeli kadar kasvetli ve boğuk bir tema yok ki. Esaretin Bedeli çok inanılmaz yavaş akan bir film bu arada.
Evet.
yani dünyanın en iyi filmi olarak görülmesi gereken filmin
Ama Esaretin Bedeli mi olmalı sorusu sana düşmez.
yok. Ee, <laughs> Hayır şey meselesi yani kasvetli olmak zorundadır.
Sana, <laughs> sana düşmez o.
Hani dünyanın en iyi filmi kasvetli olmalıdır abi.
Ya bu şey gibi Art House bütün filmlerin e, insanı böyle bu, evet bozkırda
Bozkır'da geçmesi,
Evet.
geçmesi, iç bayması.
Sepya filtreli böyle.
Tabii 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 tabii. Özellikle Türkse bu film işte dediğin gibi Bozkır'da develer, kerpiçten evler doğuda geçiyor falan.
<laughs> Develer falan. <laughs>
Yani kalıplaşmış bir şey.
Anadolu'da geçiyor. Yani bilmiyorum hani. Bence çok makul değil.
Tamam, sen ver I M D B'ye birinci sırasında olması gereken filmini söyle.
E şimdi bu
Yani bir fikrim var belli ki yani.
zaten
Peki sizce Türk sinemasının en iyi filmi?
Gora falan.
Ya
Arog Gora bu arada iyi.
Eşkıya. En iyi filmi demedik mi zaten?
Evet.
Tamam, Eşkıya'dır ya muhtemelen. Yavuz Turgul.
Eşkıya do ya bilmiyorum, çok zor ya.
Çok zor değil.
Bence zor.
Bir dakika.
Ben şeyi çok severim.
Bir Zamanlar Anadolu'da. Direkt.
Ya nereden geldi aklına hemen ya?
Ne o? <laughs>
Var ya, bekledim ki unuttu dedim ama yok.
Direkt. Direkt. Yok yok. Özür dilerim. Özür dilerim.
Bilmiyorum, ben onların biraz fazla abartıldığını düşünüyorum bu arada
Nasıl unuttum?
Bence de valla.
da.
Ya B Z A kesinlikle abartılan bir iş değil. Tamam mı?
Beyza mı?
B Z A.
Ha, okey.
Bir Zamanlar Anadolu'da.
Evet. Kısaltması falan da var yani.
Açılım olarak bir zaman.
Hayır, bir de salak muamelesi yaptı şu an.
B Z, B Z A Fan Club yöneticisi kendisi Facebook'ta.
<laughs>
Ya Türk sinemasının en iyisidir diyebilirim ben onun için. Ondan sonra Eşkıya'yı getiririm mesela.
Hı.
Çünkü çok çok iyidir yani.
Yılmaz Erdoğan'ın bir filmi vardı. Ee, saçmalama.
Vizyon T L.
Göç ediyorlar falan. Kızıl Elmalar mı?
Ekşi Elmalı.
Ekşi Elmalar.
Ekşi Elmalar falan. O da çok başarılı film mesela.
Evet.
Bence güzel filmler. Mahsun Kırmızıgül'ü de ben başarılı buluyorum.
Evet.
Kişisel olarak sevmesem de.
Ee, onun yönet
Filmlerini
Fazla ajitasyon buluyorum ya. Yani insanları ağlatmak için böyle hani
bence de ya. Hep hep ağlama.
hayatım I M D B'nin birincisi <laughs> şey bu arada.
cılkını çıkartıyor.
Hani.
Ne?
Ne?
The Shawshank Redemption.
Evet.
Ama o ağlat ya o,
Shawshank Redemption'da ağlamıyorsun ki.
Ama dram işte.
E, dram da hani ne bir göz doldurma var ne bir şey var.
Ama şöyle bir şey var. Bu bence birazcık kültürle de alakalı olabilir. Ya da yaşam tarzına da alakalı olabilir. Belki o kültürde yaşayan insanlar buna ağlıyordur ama sen ağlamıyorsun. Ve o film de o yüzden bizi ağlatıyor olabilir ve başkalarını ağlatmayacak olabilir.
Ya hayır, şimdi bak e, mesela şöyle bir karşılaştırma yapabiliriz.
Ama teknik bakımdan.
Bohemian Rhapsody ve Müslüm aynı anda vizyona giren, tamam mı, işte hani iki şarkıcının, iki sanatçının hayatını anlatıyor.
Hı hı
İkisinin de hayatında çok egzantrik olaylar yaşanıyor.
hı hı
Ama iki filmin yapımına baktığımız zaman biri Amerika'da yapılan bir iş, biri Türkiye'de yapılan bir iş.
hı hı.
Bohemian Rhapsody'de e, Queens'ti sanıyorum. Queens'in müzik Queen.
Queen.
Queen'in müzikleri dışında hiçbir müzik kullanılmıyor.
Hı hı
Ekseri olarak bir duygu dayatması herhangi bir şey olmuyor. Ama Müslüm'e bakıyoruz. Şimdi bu adam zaten şarkıcı. Bu adamın şarkılarını zaten kullanıyoruz.
hı.
Yetmiyormuş gibi böyle ajitasyonu en içine kadar böyle
Basın ölün. <laughs>
değil mi yani, babası geliyor dövüyor, geliyor bir daha dövüyor, geliyor bir daha dövüyor, sonra diyor ki ben evine al falan.
derine kadar basıyorsun. Kaldı ki
Ya bunlar gerçek hikayeler ama hani bunu yansıtma şekli farklı.
ya mesela Müslüm'de değil. Hani Müslüm'de küçük bebek kardeşini ölümü bir hastalıktan oluyor.
Nasıl değil? Gidip öğrendim öyle.
Orada babasına lanse edilmiş.
Hmm.
Evet.
Bunu bilmiyorum.
Annesinin ölümünden emin değilim. Ve mesela bunlar için hani adam zaten şarkıcı. Bu filmde sonuna kadar şarkı kullanılacak. Ekseri olarak bir de müzikle bir duygu dayatması gerçekleştiriyor. Türk sinemasında bu var.
Hı hı. Hı hı.
Yani mesela hani orada öyle bir şey yok. Adamın ona ihtiyacı yok. Yani diyor ki ben hikayemi anlatıyorum. Benim hikayem güçlü, güzel, oyunculuklar tamam.
Evet, katılıyorum.
Gerekli yerde gerekli şeyi kullanacağız. Mahsun Kırmızıgül de böyle değil.
Hı hı.
Hani Gerekli olmayan yerde de bir ajitasyonu yapıştırayım. Hani
Değil mi yani?
Evet.
insanların cibini bir sökeyim.
Bir tık ama Türklerde yok mu genel olarak? Genel bence bu bir kültürümüzde var.
Türklerde evet, kültürel bir
Ya şöyle bir
Yani
mesele.
durum yok.
ama herkesin annesi şey yapar. Ay başım tuttu işte git bana işte ye falan bunu yapar yani.
Bir ajitasyon değil mi? Yani söylesen zaten yapacağım neyin şeyindesin. Tabii ya.
Evet, şey yapar mesela hani ekmek al beş dakika almadığında tamam ben gidiyorum ben alırım her şeyi ben yaparım falan böyle bir yırtınma modu var yani.
Ben evet ben alırım o zaman falan diye.
Ya dün işte dedi ki süt bitmiş dedi.
Ha, bak.
Alayım mı dedim. Baban alır dedi. Tamam dedim. Ekmek de yok dedi.
<laughs> Yok babanın.
Al diyorsan alayım dedim. Yok baban gelecek dedi. Ama baban kardeşini almaya da gidebilir dedi. <laughs> Ya anne dedim al diyorsan gideyim alayım.
Evet,
Yok alma dedi. Gerek yok dedi. Baban alır dedi.
evet.
Sonra şey dedin değil mi? Ben gider alırım ya boşver. Babana güven olmaz falan diye.
Demedim.
Ben gider alırım falan.
<laughs> Bu sefer demedim.
Yani işte o biraz kültürden gelen bir şey.
<laughs> Evet. Yani var ama ne derece gerekli?
Ama nefes aldırtmıyorlar be abi. Yani bence yani hani filmde bir ajitasyon oluyor okey.
Nefes aldırtmıyorlar.
Yani gözün doluyor, bir içim burkuluyor falan. Sonra bir olay oluyor orada olması gerektiği gibi. Bir kırılma oluyor. Daha oradaki aksiyona adapte olamadan bir daha ağlıyorsun. Bir daha ağlıyorsun.
Evet,
Yani yüz yirmi dakika boyunca bir insan ağlayamaz. Ki keza yüz yirmi dakika gülemeyeceği gibi bence.
evet.
Mesela komedi filminin yüz yirmi dakika
Doğru.
Evet.
olması çok zor bir iş, çok saçma bir iş.
Evet.
Ya ki komedi filminden ne kastediyoruz şimdi?
Bilmiyorum.
Hani bir
Cumali Ceber mi mesela?
Şimdi Cumali Ceber bence
ya
<laughs> Mimik kıpırdatma ya.
kaç dakika mesela, hani yüz yirmi
Hemen
bir,
dakika boyunca
bakalım.
bir buçuk saat falandır.
bir saat kırk dakikaymış.
bir saat kırk dakika boyunca bir saat kırk dakika boyunca Cumali Ceber'i izleyeceğim ve güleceğim.
Daha da fazla yani.
Ya bunun Cumali Ceber'le bir alakası yok bu arada yani ama
Yani sadece orada bir enişte meselesi var ya.
hiç bilmiyorum.
O enişte beni güldürdü.
İzledin mi sen?
Neden izlenmemesi gerektiğini düşündüğüm için izledim.
Kendimi feda ettim.
Ben şu zamana kadar Recep İvedik'in de bütün filmlerini izledim.
Ben izlemedim hepsini.
Son filmi dayanamadım artık. Yani altıda kendimi çok zorlamıştım.
Ben Survivor'da bıraktım hangisi?
Son filmin yani on dakika dayandım dayanamadım hani yani çünkü senaryoda bir giriş yok.
Ben de soruyorum.
Olay gelişmiyor.
Sonuçlanmıyor da hani.
Sonuca yani gerçi gelişmeye gelemedim yani. Bak girişe baktım bir girişi yoksa dedim nasıl gelişecek bu, kapattım.
Hı hı.
Son film hikayem buydu. Hani bir önceki filmde beş dakika izledim. Teşekkürler dedim. Sonra dedim ki ya dedim hani bak sekiz milyon gişesi var. Abdülkadir sen bir şeyleri yanlış yapıyorsun yani. Bu kadar insan yanılıyor olamaz falan.
Sen yapmıyorsun. Sen yanlış yapmıyorsun işte.
Kendimi çok zorladım. Hakikaten mimik oynamadım bunu. Hakikaten oynamadım yani.
Çok güzel yerde bitti. Şimdi bir toparlayalım, kapanışı yapalım dedi. Biz neler tartıştık?
Çok dağıldı.
İşte ilk üçü tartıştık. Sonra en kötüsüyü tartıştık. Türk'le Amerika'yı ay ayırdık birbirinden.
Tam Amerika demeyeyim. Türk ve geriye kalan herkes, her <laughs> proje.
Evet.
Mesela bir soru soracağım çok hızlı.
İran'da da yoktur mesela bizim mevzu.
Hiç yabancı uzun metraj yani şey olarak yüz yirmi dakika boyunca devamlı güldüren komedi filmi biliyor musun?
Öyle bir şey mümkün değil ki.
Hı hı.
Ee, o zaman Gora Türkiye'nin en büyük, en başarılı filmidir.
Komedi filmidir.
Katılıyorum.
Diyebilir miyiz?
Komedi filmidir.
Diyebiliriz. Komedi filmidir.
Katılıyorum.
Komedi filmidir diyebiliriz.
Komedi filmlerinin şahı diyebilir miyiz peki?
Şahı değil ama şahı diyebiliriz bence.
Şahı.
<laughs>
<laughs> Şahı değil, şahı peki.
Yani şahsi olarak ben Yahşi Batı'yı daha çok severim ama Gora'yı o kategoriye koyabilirim.
Yahşi Batı biraz kafa yoran ve e, belli bir seviyenin üstündekilerin anlayabileceği bir şey ama Gora ve Arog bence herkese hitap ediyor.
Şahıdır.
O yüzden bence onlar kitle açısından ve işleyiş açısından daha başarılı bence.
Bence de. Bence Gora, çok özür dileyerek Gora'nın I
Yani daha büyük bir kitle.
Katılabileceğim bir yorum.
M D B'deki sırası ve puanına bakmanı rica edeceğim.
Gora mı Arog mu?
Gora.
Bir uzay macerası.
Açılımını biliyor musun Gora'nın? G nokta O nokta R nokta A nokta. Biliyor musun açılımını?
E, sekiz puan.
Gayet iyi.
Yeterli.
Bir alkış alabilir miyim? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Baş baş.
altı nokta sekiz ya da altı nokta dokuz.
Hmm.
O sonradan ama puan mı?
Erşan Kuneri altı nokta altıda kalmış.
O da puan veriyorlar ya sonra zamanla. I M D B'nin de mesela o olayı beni gıcık ediyor. Yani niye bütün herkes puan verebiliyor ki bir filme? Film yorumcusu denen bir adam var. Bu işin uzmanı artık.
Yani belki katılmayacaksınız ama ben genel olarak demokrasiye de karşıyım.
Yani filme bakıp anlıyor her şeyi.